Peki nasıl olacak bu iş?
Broşu alıp ortadan kaybetmek lazım ki suç Deniz'in üstüne kalabilsin.
Ben annemin odasından alırım broşu. Sonra da bunun odasına saklarız. Ee, ne diyorsun?
Of be Pelin, birazcık daha ince düşünmen lazım. Yani tamam belki üzeriz bu köylüyü ama unutulur gider bu olay.
Söyle o zaman, ne yapacağız?
Önce broşu saklamalıyız. Kutusunu da bunun eşyalarının arasında saklamalıyız ki iyi bir delil olabilsin.
Yaşa Bani. Annem şu anda evde yok. Hemen harekete geçsek mi?
Tamam. O zaman sen annenin odasına git. Birazcık keşif yap bakalım ama ben seninle gelmeyeyim, dikkat çekeriz. Ama unutma, soğukkanlı olmalısın.
Merak etme sen. Bu defa her şey kusursuz olacak. Ben yatak odasındayım. Sen kafana göre takıl.
Pelin, dediğim gibi unutma ha.
Unutmam. Bu kez her şey tıkır tıkır işleyecek. Artık kaçışı yok köylü güzelinin. Korkuttunuz beni Hacer Hanım. İçeri girmeden bir kapıyı çalsanız diyorum.
Pelin'cim senin burada olduğunu bilmiyordum ki. E, hayrola bir şey mi arıyordun?
Hesap mı vereceğim? Niye soruyorsunuz ki?
Yok canım, e, yani e, ne arıyorsan belki yerini biliyorumdur diye sordum.
Tamam, rujum bitmiş. Annemin pembe rujunu arıyordum.
E, makyaj malzemeleri birinci sürgüde.
Tamam, ben hallederim. Siz işinize bakın.
E, burayı temizleyecektim ama e, Özgür'ün odasından başlayayım bari.
İyi olur. O solucanın odası nasıl temizlenecekse artık.
Vay, süpermiş ya. Bu ne kızım?
Az kalsın Hacer Hanım'a yakalanıyordum ama iyi yırttım.
Neyse, iyi iş başardın. Şimdi ikinci aşamaya gelelim. Kutuyu köylünün odasına bırakmamız lazım.
Orasını bana bırak. Ben hallederim.
Al bakalım bunu da ama iyi bir yere sakla. Kimse bulmasın, görmesin. Dikkatli ol. Yoksa bütün plan mahvolur.
Tamam. Ay bak gerildim şimdi. Hacer Hanım her gün temizlik için odama giriyor. E bir de Efe var tabii. Sağ solu karıştırır.
Yani yok mu doğru düzgün saklayabileceğim bir yer?
Bak şöyle yapalım. Bunu sen sakla.
Ne? Ben mi?
Evet sen. Şimdi buralarda bir yerde olursa içim rahat etmez. Strese hiç gerek yok. Al bunu. Sen evinde bir yerlere sakla. Zamanı gelince ben senden alırım.
İyi. Madem öyle diyorsun, tamam.
Evet evet. En iyisi bu bence. En ufak bir hata bile istemiyorum.
İyi tamam. Broş bana emanet. Ben artık gideyim.
Sağ ol Bonnie. Sayende kurtulacağız köylü güzelinden.
Ne demek? Dostumun düşmanı benim de düşmanımdır. Hadi hoşça kal.
Hadi görüşürüz.
Zamansızlık var ya, yanımda kalsan aslında çok daha kolay.